Bir insanla mesafeniz şu kadarsa imtihanınız da bu kadar. Yaklaştınız biraz daha, mesafe azaldı, imtihan çoğaldı. Biraz daha yaklaştınız, mesafe azaldı, imtihan çoğaldı. Biraz daha yaklaştınız, mesafe daha da azaldı, imtihan daha da çoğaldı. Şöyle oldunuz, bu ilişki hangi ilişki anlamanız lazım. Mesela yarın evlendiyseniz, eşiniz olduysa, çocuklarınız olduysa, eşinizle çocuklarınızla olan ilişki böyle bir ilişkidir. Mesafenin en aza indiği ilişkidir. Böyle olduğu anda da imtihan daha çoğalır. Dolayısıyla imtihanlar yakınlığın derecesine göre artan bir durumdur aslında. Benim Kanada'daki bir Müslümanla ne imtihanım olabilir? Seviyorum zaten onu. Müslüman, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa benim için bir şey yok ki. Benim onunla yolum kesişmiyor ki onunla bir imtihan yaşayayım. Sadece ona iman noktasında bir sorumluluktan dolayı severim onu. Şu memleketin dört bir tarafında iman etmiş kardeşlerimiz var. Seviyoruz, Müslümanız çünkü sevmek zorundayız. Her Müslümanı ayırmadan, kayırmadan, mektebine, meşrebine, menhecine bakmadan sevmek zorundayız. Çünkü iman bize bu sorumluluğu yüklüyor. Ama ben aynı o Müslüman işte ailenin içerisinden birkaç insanla aynı üniversitede okumaya başladım. Bakın onunla bir hukukum oluştu. Aynı üniversitedeyim. Bir hukukum oluştuğu için ister istemez yolumuz kesiştiğinden dolayı o kesişmenin getirdiği bazı imtihanları da yaşama ihtimali oldu. O kardeşimizle aynı fakülteye düştük. Daha da yakınlık fazlalaştı. İmtihan artacak. O kardeşimizle karar verdik, bir müddet sonra birbirimizi sevdik. Dedi ki gel ya beraberce şu üniversitede hizmet edelim, şöyle bir kulüp kuralım, şunu yapalım, bunu yapalım. Daha da yakınlaştık, daha da imtihanlar arttı. Dolayısıyla o yakınlık azaldıkça, yakınlık noktasındaki mesafe azaldıkça imtihanlar daha da artacak. Onun için niçin ailelerimizle imtihan yaşıyoruz diye sorusunu buradan anlayın. Niçin yaşıyoruz? Çünkü en yakınız ya. Aynı çatının altındayız. Annemizle, babamızla, kardeşlerimizle, yarın evlendiğimizde eşimizle, çocuklarımızla, şu anda akrabalarımızla bu imtihanlar hiç bitmeyecek. Hiç, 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 hiç bitmeyecek. Sıfır imtihan diye bir şey yok. Sıfır imtihan diye bir şeyi eğer tahayyül edersek boşa bir tahayyülde bulunuruz ve bunun üzerinden bir sürü hayal kırıklıkları yaşarız. Onun için bilelim ki yakınlık bir nimet, nimet de külfetle gelir, o külfet de bize imtihan getirir.